Ne için buradayım?
Ben kazanacağım. Acaba hangisi kazanacak? Acaba kim kazanacak? Hadi artık açıklayın ya. Açıklıyoruz, açıklıyoruz. Ve kazanan. Ve Türkiye Counterball kazanmış. Hangisini tutuyordunuz? Ama kimi tuttuğunuzu söyleyin. Bence siz Fenerbahçe falan kazanacak sandınız. Ben bilmeseydim Beşiktaş'ı seçerdim. Çünkü Beşiktaş'ı seviyorum.
Nereye kaçıyorsunuz ulan?
Merak etmeyin, ben onu da...
Kapıyı açın ulan, yoksa gebertirim sizi!
Odun taşıtıyorlar ya. Almanya'yı birleştireceğiz, Polonya'ya vereceğiz bu topraklarından uyaracağız. La git peçete al.
La peçete yok.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Soru çıkacak. Bu sorunun cevabı ne sizce? Yorumlara yazın biliyorsanız. bir artı altı artı iki eksi. Sorunun cevabı dört. En güzel yemek benim ulan. Hayır, en güzel yemek benim ve Azerbaycan'ın. Benim
Benimkisi çok güzel ulan. Benim en iyisi.